2013 yılı Laodikya Antik Kenti'ndeki kazı çalışmalarımız Pamukkale Üniversitesi Arkeoloji Heyeti olarak devam ediyor. Özellikle de bu sene geçen yıllarda tespit ettiğimiz Kuzey Agora diye adlandırdığımız dinsel mekanda kazı ve restorasyonları sürdürüyoruz. Ve gerçekte burası Anadolu'nun en büyük agoralarının başında yer alıyor. Ve burada hemen hemen 35 bin metrekarelik bir alan, 265 çarpı 130 metre ebatlara sahip dikdörtgen şeklinde. Ve biz buradaki çalışmalarımızda Doğu Portik diye adlandırdığımız sütunlu galerileri ayağa kaldırmıştık. Ve bu yılki çalışmalarımızda Batı Portik'in güney devamında sondaj çalışmaları yaptık. Çünkü daha önce burayı bir tepe diye düşünüyorduk. Ve buradaki yaptığımız sondaj çalışmalarında 5'e 5'lik sondaj çalışmalarımızda 7 metre derinlikte sütunlu galerilerin devamını tespit ettik. İki tane yıkıldığı şekliyle milattan sonra 494 yılı depreminde yıkıldığı şekliyle sütunlu galerilerin bulduk. Tabii bu şunu gösteriyor. Özellikle de alanı hesap ettiğimizde 11 metreye yakın yüksekliği olan bu sütunlu galerilerden 25 adet en azından sütun sırasını burada aşağıya çıkarabileceğiz. Hemen hemen sütunlar 1900 yıllık. Biraz önce de söylediğim gibi burada doğanın müthiş bir olayını görüyoruz. 1900 yıllık sütunlar 1500 yıl önce meydana gelen, yani milattan sonra 494 yıl depreminde meydana gelen sarsıntıyla yıkılmış ve burada doğa bunu korumaya almış ve üzerine 7 metre yüksekliğinde dağ oluşturmuş, bir tepe oluşturmuş. Bu Doğu Portik'teki gibi ayağa kaldıracağız.
Hocam buradayım. Hocam buradayım. Hocam.
Evet. İçinde iki tane tapınak var. Birisi Athena için, birisi Zeus için. Taşlar ve tuğlalar buradaki duvarın hemen hemen